Merhaba sayın dinleyenlerimiz. Bugün Villa Imperial'dayız. Böyle deniz manzara.
Dinleyenlerimiz, izleyenlerimiz.
Şöyle deniz manzaralı bir villadayız. Sonsuzluk havuzu bulunan. Önce Deniz abi YouTube yapacakmış. Serhat abi de kameramanlık yapacak. O bize müthiş yeteneklerini gösterecek bize Serhat abi.
Az ben de kapın bir şeyler.
Heh, öğrenin bak bu adamdan bir şeyler.
Ben boşa gelmem yanınıza.
Ben de işi gücü bıraktım. Size Serhat abinin nasıl kameramanlık yaptığını göstereceğim. Böyle arkasında duracağım. Onu ne çekerse size göstereceğim.
Bu kadar cahil kalmanız inanılması değil ya.
Bu videodan sonra şey diyebilir miyiz?
Şunu da 0.5x yapayım. Heh. Evet, bu videodan sonra ne diyebilir miyiz?
Bu işe gönül vermiş kişiler en tapı görecekler diyebilir miyiz?
Aynen öyle.
En tapı.
Camdan görüyorsanız görürüz.
Yani mütevazı olamayacağım bu konuda. Doğru.
En tapı göreceksiniz. <clears throat> Ama ne yazık ki ne yaparlarsa yapsın buna yaklaşamayacaklar.
<laughs> Aynen öyle.
Tamam. Nerede giriş yapıyoruz?
Serhat abi yönlendirsin bugün. <laughs>